Yavaş yavaş. Yavaş ama hızlandırırsın kendini. Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Çerkesya'nın Sesi kanalı bu hafta Birleşik Çerkesya Konseyi Genel Başkanı Sayın Kenan Kaplan ile birlikte Birleşik Çerkesya Konseyi Genel Başkanı Sayın Kenan Kaplan yoğun gündeminden dolayı sürekli sizlerle bir araya gelemiyor. Ancak İstanbul'daki temaslarından dolayı kendilerine ulaşabildik. Bildiğiniz üzere birinci Uluslararası Bağımsız Çerkesya Konferansı düzenlendi. Onun üzerine konuşacağız ve kamuoyundaki bazı sorulara cevaplar arayacağız. Kenan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Direkt sorulara geçmek istiyorum isterseniz. Birleşik Çerkesya Konseyi birinci Uluslararası Bağımsız Çerkesya Konferansı'nı düzenledi. Türkiye ve uluslararası boyutta yansımaları neler oldu? Bunları direkt sizin ağzınızdan dinlemek istiyoruz.
Evet. Çerkes Ulusu yüz elli dokuz yıllık diaspora hayatında ilk defa bağımsızlık talebini birinci Uluslararası Çerkesya Konferansı vesilesiyle tüm dünyaya ilan etmiş oldu. Bu konferansın öncelikle Türkiye'deki yansımaları üzerinde durmak istiyorum. Böyle bir konferansın Rusya'dan Çerkezlerin bağımsızlığını talep ettiklerini resmen deklare eden bir konferansın Türkiye'de yapılabiliyor olması öncelikle Türkiye'de devletin ve siyasi iktidarın tavrını açıkça ortaya koymuştur. Bu şu demektir: Türkiye devleti Rusya ile olan tüm ilişkilerine rağmen Çerkeslerin bağımsızlık talebinin gündeme getirileceği birinci Uluslararası Bağımsız Çerkesya Konseyi'nin yapılmasına engel olmamıştır. Ve bu konferans e, hükümetin, hükümet kanadına bağlı bir belediyeye bağlı olan bir konferans salonunda düzenlenmiş ve belediyemiz de e, Gereken tüm hizmetleri kendi imkanlarıyla karşılamış, Çerkeslerin bağımsız Çerkesya talebine destek olmuştur. Bu nedenle hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, yönetime hem de e, Üsküdar Belediyesi Başkanı'na, mahalli idare yetkililerine Çerkes Ulusu adına sonsuz teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunmak istiyorum. Bu konferansın en önemli boyutu şudur. Bu konferansa katılanlar sadece Çerkesler değildir. Bu konferansa Kuzey Kafkasya uluslarının tamamının temsilcileri katılmıştır. Bunun dışında gene Rus mahkumu olan diğer ulusların temsilcileri, hatta Çin mahkumu ulusların temsilcileri de, Doğu Türkistanların, Uygurların temsilcileri de katılmış ve burada hepsi birlikte Çerkez ulusunun bağımsız Kafkasya idealine saygı duyduklarını, destek verdiklerini açıkça ifade etmişlerdir. Yani Kuzey Kafkasya'nın temel unsurları olan, ana aktörleri olan Çeçenler, Dağıstanlılar, Nogaylar, hatta Azerbaycanlılar, Kırımlılar, Tataristan ve Tatarlar bu konferansa destek vermişlerdir. Bu şu demektir: artık mazlum milletler, Rus mahkumu milletler, Çin mahkumu milletler birlikte bir dayanışma halinde bağımsızlık mücadelesini ortaklaştırarak daha güçlü olma iradesini ortaya koymuşlardır. Ve bu iradenin ortaya konmasıyla bağımsız Çerkesya mücadelesi daha da güçlenmiştir. Bugün dünyadaki Dağıstan diasporası, Çeçen diasporası, Doğu Türkistan diasporası ve Tataristan diasporası, Kırım diasporası artık ortak hareket edecek, güçlerini birleştirecek, varlık mücadelelerini daha ileri aşamalara götürebileceklerdir. Tabii bu Türkiye halkına da çok olumlu yansımıştır. Çünkü bugün sekiz milyon nüfusuyla Türkiye nüfusunun e, en güçlü etnik unsurlarından biri olan e, Çerkesler öncelikle bu konferanstan büyük mutluluk duymuşlardır. Ve varlık bilinci, kimlik bilinci, anavatan bilinci güçlenmiş ve e, bağımsız Çerkesya'ya olan inanç güçlenmiştir. Yine aynı şekilde Türkiye halkları Çerkesleri daha yakından tanımış, taleplerini daha yakından görmüş, onların artık bağımsızlık isteklerini açıkça ortaya koymalarından büyük mutluluk duymuşlardır. Çünkü bize gelen dönüşlerde bunu açıkça görüyoruz. Bunun ikinci en büyük yansıması anavatanda olmuştur. Anavatanda Rus zulmü altında yaşayan, özgürlükleri kısıtlanmış olan, zorla Ukrayna cephesine gönderilerek öldürülmeye çalışılan Çerkez ulusu artık bağımsız olabileceği inancını pekiştirmiştir. Ve artık onlar Çerkez ulusunun bağımsızlığı adına hareket eden uluslararası güçlü bir yapının ortaya çıktığını görmüşler. Bu yapının arkasında güçlü bir şekilde yer almaya başlamışlardır. Bu konferansın üçüncü en büyük yansıması ise Avrupa Birliği ülkeleri, Amerika, Ukrayna ve Polonya, bunun yanında Baltık Cumhuriyetleri üzerinde olmuştur. Çünkü Kuzey Kafkasya'da Çerkesya'nın, bağımsız Çerkesya'nın kuruluyor olması demek, Rusya'nın Karadeniz'de bağının kesilmesi demektir. Bu, Polonya'nın güvenliği içinde, Ukrayna'nın güvenliği içinde, Baltık Cumhuriyetlerinin güvenliği içinde ve yine Karadeniz'e sınırı olan ülkelerin güvenliği içinde büyük önem taşımaktadır. Dolayısıyla bu ülkeler güçlü bir bağımsız Çerkesya hareketinin ortaya çıkmasından, konseyin bu bağımsızlık mücadelesini açıkça deklare edip yönetiyor olmasından büyük mutluluk duymuşlardır. Bu konferansın Çerkez ulusu adına en büyük kazanımı ise sonuç bildirgesinde sürgünde hükümet kurulacağının deklare edilmesidir.
Ve yakın bir gelecekte inşallah bağımsız Çerkesya hükümeti ilan edilecek, uluslararası düzeyde Çerkez ulusunu en üst yapıyla temsil etmiş olacaktır. Biz inanıyoruz ki bağımsızlık mücadelemizde hür dünya bize gereken desteği verecektir. Bazı çevrelerin Birleşik Çerkesya Hareketi'ni ve Çerkez ulusunun bağımsız Çerkesya mücadelesini bir Amerikan organizasyonu veya dış güçlerin organize ettiği bir e, yapı olarak e, göstermeye çalışmaları tamamen bağımsız Çerkesya Hareketi'ni manipüle etmeye yönelik adımlardır. Ulusumuz şunu bilmelidir ki Birleşik Çerkesya Konseyi Çerkez ulusu adına hareket etmekte, gücünü Çerkez ulusundan almaktadır. Ancak elbette ki bir bağımsızlık mücadelesi veriyorsanız hür dünyanın desteğini arkanıza almanız gerekir. Elbette Amerika'nın desteğine de, Avrupa'nın desteğine de, Polonya'nın desteğine de, Ukrayna'nın desteğine de, Baltık Cumhuriyetlerinin desteğine de, Avrupa Birliği ülkelerinin desteğine de ihtiyacımız var. Bu destek güçlendiği oranda elbette ki varlık mücadelemiz de güçlenecektir. Ancak biz kendi senaryomuzu kendimiz yazıyor, kendimiz oynuyor ve finalde bağımsız Çerkesya'yı kurmayı amaçlıyoruz. Kimsenin maşası değiliz. Kimseye alet olmadık, olmayacağız. Halkımızın bağımsız olma iradesi için bedeli ne olursa olsun gereken her türlü mücadeleyi vereceğiz.
Ee, teşekkür ederiz. Kamuoyunda Batı ve Amerika ile ilişkiler e, e, neden ilişki kuruluyor şeklinde bir eleştiri vardı. E, kamuoyu derken bu e, belli başlı birkaç çevreden geliyor bu e, yorumlar. E, benim gördüğüm kadarıyla. Neden ilişki kurulmasın? Hani ilişki kurmakta nasıl bir sakınca olabilir? E, bu yönde halkımızın müsterih olmasını e, sağlayacak ne söyleyebilirsiniz?
Evet.
Şunu açıkça ifade etmek e, isterim ki Bağımsız Çerkes e, Hareketi'nin e, öncü örgütü olan Birleşik Çerkesya Konseyi gücünü Çerkez ulusundan almaktadır. Hiçbir dış güçten, devletten, yönetimden, kurumdan, kuruluştan almamaktadır. Ancak bizim bağımsızlık mücadele perspektifimizde Çerkez ulusunun varlık mücadelesine güç verecek her türlü iliş, uluslararası ilişkiyi de elbette kuracağız. Ancak bu ilişkiyi kurarken hiçbir şekilde başkalarının amaçlarına değil, Çerkez ulusunun varlık mücadelesini hedefine ulaştırma amacına hizmet edeceğiz. Bunun açıkça bilinmesini istiyorum. Herhangi bir ülkeyle ilişki kurarken bizim temel bakış açımız Çerkez ulusunun menfaati, bağımsız Çerkezyası'nın kurulmasının için atılması gereken adımlar ve önceliklerdir. Bu nedenle halkımız müsterih olsun. Biz Çerkezlerin varlık mücadelesini dünyanın gündemine getirecek, bunun uluslararası hukuka göre meşruiyetini ortaya koyacak, hür dünyanın da desteğini arkamıza alacağız ve inşallah bağımsız Çerkesya Cumhuriyeti'ni kuracağız. Allah Çerkez ulusunun yardımcısı olsun diyorum.
Amin. Ee, teşekkür ediyoruz Kenan Bey. Ee, gündemde akıllara takılan birkaç soru vardı. Onları cevapladınız. Ee, ayrıyeten halkımızın bilmesini istediğiniz, e, eklemek istediğiniz bir şeyler varsa birkaç cümle daha alabiliriz.
Evet, e, yakın bir gelecekte e, ikinci Uluslararası Bağımsız Çerkesya Konferansı'nı online olarak gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. E, daha sonra da bunun üçüncüsünü gene e, bir başka ülkede, şimdilik ismini zikretmeyeyim, e, direkt katılımla düzenlemeyi düşünüyoruz. E, çalışmalarımız, temaslarımız yoğun şekilde devam ediyor. İnşallah halkımızda yakın zamanda yeni müjdeler verecek, bağımsızlık mücadelemizin daha ileri aşamalara e, ulaştığını anlatmaya, göstermeye çalışacağız. Ee, biz Çerkes ulusu olarak şuna inanıyoruz. Güçlü olan değil, haklı olan kazanacaktır. Biz soykırıma, sürgüne uğramış bir ulusuz, haklıyız, ana vatanımızdan vazgeçmeyeceğiz, varlık mücadelemizden taviz vermeyeceğiz, Bağımsız Çerkesya kurulana kadar mücadelemize devam edeceğiz. Haklıyız, kazanacağız. Allah yardımcımız olsun diyorum tekrar.
Ee, bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, dinlediğiniz şekilde değerli izleyenlerimiz, e, Birleşik Çerkesya Konseyi'nin e, yaptığı icraatlerde e, manipülasyonlara kulak asılmaması gerektiğini e, anlıyoruz Kenan Bey'in açıklamalarından. E, direkt kendisi açıklıyor e, merak ettiğiniz şeyleri. Onun için manipülasyonlara, manipülasyonlara biraz daha dikkat etmeliyiz. E, Çerkes ulusun aleyhine hiçbir adım atmadıklarını söylediler kendileri. Ve gelecekte de Çerkes ulusu adına güzel işlere imza atacaklarını anlıyoruz biz bu sohbetten. Ee, Çerkesya'nın Sesi kanalı olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Bu yoğun gündemde bizlere zaman ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.